Teleferik koordinatında çıkan malzemeleri arz ediyorum. Toplam 36 adet 120'lik havan. Havanların 13 tanesi bir kafile, 23 tanesi bir kafileden oluşmakta. 5 adet yüzlük boruya hazırlanmış EYP düzeneği var. Hemen burada fitili bulunmakta. Üzerlerinde kodlar var. Bu şekilde kodlamışlar, yazıyor. Yaklaşık 20 civarında havan tapası bulunmakta. Burada 30 adet kablo bulunmakta. 50 adet peynir tenekeler içerisinde bulunmakta. Burada bir namlu var. 2 tane namlu. ÇNRA tarzı namlular bulunmakta. Bir adet 200 litrelik su tankı, plastik su tankı. 2 çuval amonyum nitrat dolu şekilde bulunmakta. Ayrıca çeşitli yaşam malzemelerinden oluşmakta. Teleferiğin doğu yamacından çıkan malzemeler. Bir adet PKMS Bixi muhteviyatlı silah. 3 adet RPG-7 namlusu. 1 adet AK-47 Kaleşnikov silahı. 1 adet Kanas namlusu. 2 adet M16 namlusu. 1 adet Zagros dipçiye sabit tetik tertibatı, el kundağı ve mekanizması. Çok sayıda pil bloğu. 56 adet 82'lik havan. 6 adet sis bombası ve 5 adet aküden oluşmaktadır.